Ruhsal savaşçı olmak, ruhsal farkındalığını ve bilinç düzeyini mümkün olduğunca yükselterek karanlığa karşı savaşmaya çağrıldığın anlamına gelir. Eylemlerinle dolaylı olarak kendini ve başkalarını iyileştirmeye çağrılacaksın. Böylece sen ve hayatındaki insanlar mümkün olan en yüksek ruhsal farkındalık seviyesine ulaşacaksınız. Manevi bir savaşçı olmak, kendin ve başkaları için bir kaya olmayı, doğru olanı savunmayı ve manevi gerçekleri korumayı gerektirir. Kendini bu tanıma uygun buluyorsan ve ruhsal bir savaşçı olduğunu düşünüyorsan, buradaki işaretlerin çoğunun sende olduğundan emin ol. Hayatın manevi tarafına çekildin. Eğer ruhsal bir savaşçı olarak doğduysan, çok genç yaşlardan beri yaşamın ruhsal ve metafiziksel yönüne hayran kalmışsındır. Hayatın maddi tarafının ötesinde olanı ve insan gözünün algılayamadığı her şeyi keşfetme merakını hissettin. Şifa sanatlarına, metafiziğe, astrolojiye ve maneviyatla ilgili olan her şeye çekilebilirsin. Ruhsal uyanışını deneyimliyorsun. Manevi bir savaşçının karşılaması gereken önemli bir kriter, ruhsal uyanışı deneyimlemesidir. Manevi bir savaşçı, gerçeği savunma ve başkalarını koruma görevlerini yerine getirmek için ruhsal olarak uyandırılmalıdır. Olan her şeyin daha derin anlamını anlayabilmeli ve fiziksel gözle görülemeyenleri görmelidir. Birçok manevi testten geçersin. Manevi savaşçıların hayatları asla kolay değildir. Çünkü hayatında asla bitmeyecek gibi görünen bir dizi zorluk ve manevi test olduğunu bilirsin. Sana bu kadar çok manevi test verilmesinin nedeni ruhsal olarak büyüyebilmen ve bu testler sayesinde daha fazla şefkat ve empati geliştirebilmendir. Bu testler senin için zor olacak. Çoğu zaman kalbini ve ruhunu kıracaktır. Ama testlerden sonra kendinin daha akıllı ve daha güçlü bir versiyonu olarak ortaya çıkacaksın. Yüksek düzeyde farkındalığın var. Ruhsal savaşçılar genellikle yüksek farkındalıkla doğmuşlardır ve diğerlerini hayrete düşüren bir bilgeliğe ve zarafete sahiplerdir. Çocukken bile ortalamanın üzerinde bir kavrayış düzeyine sahiptin. Başkalarının göremediği şeyleri görebiliyor ve algılayabiliyordun. Doğal olarak cesursun.
Birçok insan cesurdur. Ancak manevi bir savaşçının cesareti etrafındakiler için şaşırtıcıdır. Ruhsal savaşçılar da normal insanlar gibi korkuyu hissediyorlar ama çok hızlı bir şekilde yenmeyi başarıyorlar. Herhangi bir noktada bazı zihinsel veya fiziksel ön yargılara maruz kalmaları gerekse bile bundan korkmazlar. Aksine bunu yolculuklarının bir parçası olarak kabul ederler. Manevi bir savaşçı yüreğinin derinliklerinde yoluna çıkabilecek her şeyden daha büyük ve daha güçlü olduğunu, herhangi bir sorunun çözümü olduğunu bilir. Koruma dürtüsü hissediyorsun. Asıl endişelerinden biri her zaman zayıf ve savunmasız olanları korumak olmuşsa ruhsal bir savaşçı olduğunu biliyorsun. Belki de her zaman ihtiyacı olanlara yardım etme ve sokaktaki hayvanları besleme gibi ihtiyaçları hissetmişsindir. Manevi bir savaşçı olarak korumak ve desteklemek için bir çağrı hissettin ve bu çağrıyı yerine getirmek için elinden gelenin en iyisini yaptın. Bu tehlikeli insanlara veya koşullara karşı durmak anlamına gelse bile. İnsanlar genellikle cesaretin için sana hayran olurlar. Yardıma ve korunmaya ihtiyaç duyduklarında sana gelirler. Disiplinlisin. Manevi bir savaşçı olarak disiplinli olmayı diğer insanlardan daha kolay bulursun. Neyi başarman gerektiğini biliyorsun. Daha yüksek bir amaç için küçük veya önemsiz yaşam zevklerinden vazgeçmeye isteklisin. Disiplinli bir insan olarak genellikle aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Acımasızsın. Ruhsal savaşçıların bir diğer özellikleri de amaçlarına ulaşmak ve yaşamın olumsuzluklarıyla savaşmak söz konusu olduğunda acımasız olmalarıdır. Hiçbir şey onları korkutmaz. Çok kararlıdırlar. Arzu ettikleri şeylerden asla vazgeçmezler. Birçok insan sana bakar ve özellikle yaşamda ilerlemek, manevi gerçekleri korumak veya başkalarını korumak söz konusu olduğunda kararlılığına, cesaretine ve acımasızlığına sahip olmak ister. Gerçeğe bağlısın. Manevi bir gerçekle ilgili olsun ya da olmasın, her durumda gerçeğe bağlısın. Sezgilerin çok güçlü. İçgüdüsel olarak olayların nasıl gelişeceğini biliyorsun. Herhangi bir bilgiyi duyduğunda doğru olup olmadığını sezgisel olarak bilirsin. Bu yüzden manevi savaşçılar çoğu zaman gerçek yalan dedektörleridir ve diğer insanlar onlara yalan söylemeyi imkansız bulurlar. Kendini manevi bir savaşçı olarak tanımlarsan fikirlerini yorumlarda bizimle paylaşabilirsin.